Herkese yepyeni bir PUBG Mobile videosundan merhabalar efendim. Bugün sizlerin karşısında yine One Man Squad'da fakat Military'nin tam olarak üzerinde çıkmaktayım ve o kardeşim silah buldum, oradan bulamadı. Ben buradan buldum mu? Buldum. Kankam. Şöyle bir pompa. Bir pompa. Allah. Başın öne eğilmesin kardeşim. Niye eğiliyorsun sen ben sana söylemeden ya? Dur, bu silah hiç olmadı. Ya bir elimde AK MK olsaydı var ya, öf, karşı çatı, ön çatı, sağ sol fark etmez, herkes vururdum. Ama ve lakin öncelikle burada bir tane adam var. Şurada olması lazım mı? Burada mı olması lazım mı acaba? Neredesin ulan? Tamam, yeleğimizi de bulduk. Çok güzel. Bu üstte bunlar ya. İkisi de üstte. Artık lobide. Sen de lobidesin kankam. Küçük bir köşe kapmacı oynadık. Sende güzel silahlar var, bir saniye. Senin silahların güzelmiş. Oy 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 oy. İşaret şey de var. Çok güzel. Ver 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 ver. Kardeşim seni de şöyle kenara alalım. Sendeki loot'u da bir çekelim. Tamam. Şu anda canavar olduk. 2 level setimiz, AK'miz var. Burası bu arada çok çok kalabalık. Göremiyorum ki. Neredesin? Bunu görüyorum. Aha, mermim yokmuş şimdi de. Öldü o. Ölmemiş. Kardeşim siz niye ölmüyorsunuz ya? Bitirim ikili. Onlara bir operasyon düzenlemem gerekiyor. Hızlıca, hızlı, çok seri, hiç durmadan, non stop. Geldim, selamun aleyküm. Bunlar yine mi üstte ya? Ne? Bu yukarıyı ne kadar çok seviyorsunuz siz kardeşim. Yatın oğlum aşağı. Aha, Scar. Scar alalım. Oh oh oh, loot'a bak. Benim dışımda herkes loot yapmış oyunda. Haha, drop shot. Easy. Oh, M4. Yemin ediyorum o kadar güzel loot ki bayılacağım şimdi ya. Mutluluktan bayılacağım şimdi ya. Şunda red dot vardı galiba. Red dot'u şunu alalım. Bunları at, bunu at. İşaret fişeğimiz falan bile var ya bu arada. Öf. Sen neler diyorsun? Senin ağzın neler konuşuyor? Hemen devam edelim bu arada. Buradan ben daha çok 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 daha fazla kill alırım.
Onu çalmasınlar, bir bitireyim. Bu arada keşke knock aldığınız zaman çalma olmasa ya. Adama asist gibi bir şey gitse yani. Mesela ben düşürdüm. Ay bir canı kaldı. Smoke'lar falan patladı orada, bir saniye. Şöyle yapsak. Oğlum son bir... Arkamdan da ses. Oğlum. Aha mermim yokmuş. Kilimi çaldı. Galiba. O ne oğlum? Duvarın içinde adam. Aa, duvarın içine girmiş. Nasıl yaptı onu? Oğlum adam duvarın içine nasıl girdi? Aa, ben ilk defa görüyorum böyle bir şey. Oh, mermi geldi. O adam duvara nasıl girdi ya? Biri var burada. Çakal seni. Bir saniye, bunu kaldırmış olmalı. Orada biri daha olmalı. Orada biri daha yatıyor ya, ben size söyleyeyim. Ben bu adamı az önce nokladım. Dur bakayım. Allah. Yat oğlum aşağı. Çok güzel başladık be. Çok fazla kişi geldi çünkü uçak çok tatlı geçmişti. Ondan dolayı bayağı bir oyuncu geldi. Güzel de bir oyun oluyor gibi gözüküyor şu anda. O ne lan? Hack bu. Hack bu adam. Nasıl kayıyordu?
Oğlum laglı la bu. Hack değil bu. Laglı mı hack mi anlamadım. Uf. Korktum adam teleport olunca böyle speed hack gibiydi. Bakalım işaret fişeğinden ne çıkıyor. Şu anda AWM yine güzel olur ya. AWM hep çıkabilir yani. Uf, hem M249 hem AWM. Bu sefer alacağım. Normalde pek almıyorum biliyorsunuz M249'u. Ama bu sefer alacağım. AWM oğlum ne nasıl bir işaret fişeği la bu? <laughs> Oha. Çok iyi, çok iyi. Bu arada bir yaklaşık 4 gündür falan YouTube'a video atamamıştım. Çok da mesaj atmışsınız. Bildiğiniz gibi Twitch tarafında da hani canlı yayınlar yapıyorum. Ve Twitch'in de böyle birçok oyunda düzenlediği Twitch Rivals turnuvası var. Bu ayın 24'ünde Call of Duty Warzone Battle Royale turnuvası vardı. Tabii Battle Royale olunca ben de hemen katıldım. Bu turnuvaya hem yayın için hem yayın dışında antrenman yaptığım için hani PUBG'ye çok fazla vakit ayıramadım. Bundan dolayı da hani YouTube tarafındaki videolar birkaç günde olsa aksadı. Bundan ötürü hani kusura bakmayın ama hakkını verdik. Birkaç günde video atamamış olsak turnuvayı çok küçük bir farkla hani böyle 5-6 kill farkla ikinci sırada tamamladık. Çok güzel temsil ettik. Çok güzel oynadık turnuvada. Güzel bir sonuç aldık. Bundan sonra videolarımız son gaz devam edecek efendim. Hani böyle birkaç gün video aksarsa merak etmeyin. Bir etkinlik vardır, bir turnuva vardır, özel bir durum vardır. Bu konulardan haberdar olmak için de zaten Instagram adresimi ve Twitch yayınlarımı da takip edebilirsiniz efendim. Böyle küçük bir bilgilendirmeyi araya bir sıkıştırayım dedim. Şimdi oyunumuza devam edelim. Adamlar nerede bir bulalım onları. Rozon tepesinden bir ses geliyor. Aynen, Rozon tepesi dolu. Çok güzel. Kankam dünyadan haberi yok çocuğun arkasının. Allah. Varmış varmış dünyadan haberi. Of, çok çok yakındı. Kilimi çalmayın sakın. Çalacak. Çaldırmam. Diğerini çaldı ama galiba. Tamam, şurada bir tane sniper var. Canımızı bir dolduralım. Reload'umuzu yapalım. AWM ile ona gününü gösterelim. Sen kimsin lan benim killerimi çalıyorsun? Ben bu çocuğu görür ve vururum. Gördüm. Ve vurdum mu? Hop düştü. Hop bitti. Kankam öyle çatılarda dolaşmayacaksın bilmediğin. Abi. Of ne güzel çaldım.
Çok güzel. Yukarıdan da bir grup geldi şimdi. Çapraz yapıyor. Çok yakındı. Bu benim vurduğumun arkadaşları olabilir mi? Yok sanmıyorum. Gerçi onlar 3 kişiydi. Ben burada 2 kişi vurdum. Bunlar bana koşmuş olabilir mi? Bunu bekliyordum ben. Allah Allah. Ne vurdu be öyle? Headshot mı attı? Yo. Niye o kadar çok vurdu o bana? Ha, kar yedim ben o arada sanırım. Ondan dolayı bu kadar yedim. Çünkü DP ile oradan o hasarı vurmasının imkanı yok çocuğun. Ah be. Çok yakın atıyorum da. Geri dönmesen kral. Geri dönmesen yerleştirmiştim valla. Çok güzel. Bir kişiyi daha avladık oradan. Keşke iki kişiyi daha ayıklamış olsaydım. Ah. Bunlar da mobilde daha zor ya vurmak. PC'de daha kolay. Alışkanlıktan dolayı gerçi o da. Mermi hızları falan daha farklı. Aha beni arıyor. M4'üm olsaydı daha önce ölürdü bu adam. Uzağa ne kadar kötü gitti o. Yani durdu. Bu arada hareket halindeyken ben çok... Ama orta mesafede bakın ne kadar tatlı gidiyor. Bu arada duruyorken çok güzel isabetli gidiyordu. Hareket halindeyken isabetsiz gidiyordu. Durduktan sonra vurabildim çocuğu. Onun için M249'da durmamız gerekiyormuş. Onu anladım. Yukarıda bir adam var. Drop aldılar. Toki'de bir grup var. Hemen şu ilk Toki. Kral size de sıra gelecek. Bir saniye. Aha gördüm iki tane. Hey, çok üstüne sıktım. Hayır ya. Ah be. Tamam bunu düzgün sıktık. Ulan çok basit bir atıştı aslında. Arabaya gitti benim mermi. Bu adamın kafaya gitti. Hayır, reload'a şimdi girmeyecektin. Tamam çok güzel. Toki'deki vurdu. Toki'de AWM mi? Evet, AWM var Toki'de. Bak bu çok sıkıntı olacak bizim için. Ben bu oyun ölürsem AWM ölürüm. Ben bu oyun AWM dışında hiçbir silah ölmeyeceğim. Şimdi şuralara bir göz gezdirelim yine. Kimse var mı kimse yok mu diye. Ya şurada bir araba var ama hah gördüm adamları.
AWM bakıyor. Ya noklarım noklamasına da kaldıracak ki arkadaşını ben noklasam da. Onun için pek vurasım yok. Ay! Ya ben neden bu sniper'ları kullanamıyorum mobilde? Oo, yukarıda da MK var. Ben çok kötü pozisyonda kaldım şu an. Kanka öyle değil de şöyle mi sıkılıyordu? Aynen galiba. Benim bir mermim kalmış, anlıyorum. Bu bir mermiyle yukarıdan birini düşürüp öldürmem lazım. Şu an mesela böyle. Ya ben niye bu M249 aldım arkadaş? M4 ile oynasaydım şu an çok daha iyiydik ya. Boşu boşuna kendimizi mahvettik ha. M4 candır abi. Bir daha ben M249 alırsam beni uyarın, tamam mı? Deyin ki abi M249 hani almayacaktın. Şimdi Toki çıkacak ya, bunlar fightlayacak. O sırada ben sol üste doğru oynayacağım, şuraya doğru. Aynen şimdi. Çünkü bütün odaklar aşağıya kaydı. Biz yukarı üstlerine çıktık. Bir tanesi Toki'den gaza düştü. Önümde 2 var. Toki'de 1 var. Çok güzel. Orayı darlamaya devam etsinler. Ben şu taşın üstünden hepsini vuracağım. İşte bu kadar dediğimizi yapıyor ve Erangel'in içinden 23 kille geçmeyi başarıyoruz efendim. Umarım keyif almışsınızdır oyundan. Çok güzel bir oyun oldu. Ben çok keyif aldım. Lütfen videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Aynı zamanda hala abone değilseniz 1 milyon aboneye çok az kaldı. Lütfen siz de bu yolda bana destek olmak için kanala abone olunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.